Defakto 2 gün önce bitti. Sonra film çekimine başladık. Yorucu ama eğlenceli.
Topuklularım orada mı?
Çok utanıyorum, çok utanıyorum.
Kim sordu ya? Ben. Burada. Tamam. Süper.
Gittikten sonra yani eve gittiğim zaman zaten saat 4 falan olur arkadaşlar.
Evet.
Gidip uyuyorum direkt. Yarın çekim var yine, değil mi?
Canlı yayın
Aha, yayındayım. Yarın çekim.
Ah! İğneler battı. Ah!
İçim acıdı. Çok mu battı?
Biraz. Yine kolumu çizdi burasını. Bak.
Ay.
Tamam, şunları vereyim ben sana. Terliklerimi.
Filmin ismi Kolej Rüyası. Ben filmin lansmanına set olduğum için gidemedim arkadaşlar. O yüzden. Bakın saçma. Cellata neden Deniz diyorsun? Çünkü ismi Deniz. <laughs> Bu yüzden. Öyle alışmışım.
Şöyle ayakkabılarımı da vereyim ben sana. Ama bak benim gözlerim böyle artık oradayken iğneleriz herhalde.
Ama yok.
Burada iğneleyeyim. Burada mı iğneleyelim?
O yayını ne zaman açacağım?
Orada iğneleyelim ya.
Tamamen dinlendiğim zaman arkadaşlar. Gerçekten psikolojik olarak ve fiziken çok yorgunum.
Yani burada. Sen bilirsin, çekeceğim de o yüzden.
<laughs> Aşırı yorgunum yani.
Baba yorgun. Şişmemiş.
Baba yorgun. Anlatabiliyor muyum?
O benim.
<laughs> Yorgunum yani.
Benim.
Bu civciv yorgun artık.
Montum nerede ya? Damalı.
Kötü rolde değilim. Kötü kız.
Belki de kötüsündür.
Kötü müyüm?
Belki de kötüsündür, bilemezsin.
<laughs> Siz karar verirsiniz o zaman izlediğiniz zaman.
Bilemezsin. Kızlar montum orada mı? Ha, şu montumu verir misin? Sağ ol.
Çıkıyor muyuz?
O tarafta.
Ne oldu?
Tırnağım kırıldı ve tırtık hali var ya.
Aha.
O şu an başıma geldi ve şu an ince çorapla mücadeledeyim.
Aa.
Artık pullar, payetler de etkisi. Kendimi korumaya çalışıyorum çok zor.
Ay sütyenim içeride kaldı benim.
<laughs> Yayındayım.
Ne? Hay Allah.
Ne?
Nasıl yapsam? Neyse sen onu bana ver.
Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum.
<laughs> Yoksa iş çirkinleşecek.
Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Evet, sütyen bilmiyorum.
Dur dur dur. Kapatmadım daha.
Abi yanağımda bir sivilce var. İçime oldu.
Hala el sallıyor. <laughs> 2 saat el sallamacı.
Bay bay.